Gövdeyi örelim. Elimde sağ bacak var. Sağ bacakta ipi kesmemiştik. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Sol bacağı alıyorum. Şu ipi kestiğim ilmeğe değil, yanındaki ilmeğe batıyorum. Örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, on yedi sık iğne öreceğim. Bacaklarda on yedi sık iğne vardı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sık iğneyi ördüm. Şu araya üç zincir çekmiştik. Zincirlerin düz yüzünü kendime çevirip üzerine üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi sağ bacağı on yedi sık iğne öreceğim. Şu ilmeğe batıldığı için ona batmayacağım. Şuna batacağım. Ama şu arada boşluk oluşmasın diye batmış olduğumuz ilmeğe de batıyorum. Tığımın üzerindeki ipleri tığdan çıkarmıyorum. Sonraki ilmeğe de batıyorum. üç ip kalıyor. üç ipi aynı anda çıkardığımda şurada boşluk oluşmuyor, delik oluşmuyor. Bunu bir ilmek olarak sayıyoruz. bir, iki, üç. Sağ bacağı on yedi sık iğneyi örelim. Sağ bacağı on yedi sık iğneyi ördüm. Şu aradaki zincirlerin üzerine üç sık iğne öreceğim. Şöyle çevirip bir, iki, üç. Şimdi sayımız kırk oldu. İşaretleyici ipimizi takıyoruz. kırk sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Şuradaki ilmeği atlamayalım. Atlarsak sayımız eksik çıkar. bir, iki, kırk sık iğneyi beş sıra örelim. kırk sık iğneyi beş sıra ördüm. Telleri de birbirine sardım. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. üç sık iğne öreceğim. bir, iki, iki, üç. Bir azaltma yapıyorum. Bu üç sık iğne bir azaltmayı sekiz defa öreceğiz. Bir kere ördük, yedi defa daha örelim. Sıranın sonunda sayımız otuz iki olacak. üç sık iğne bir azaltmayı toplamda sekiz defa ördüm. Sayım otuz iki. Bu sırada otuz iki sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Bir sıra otuz iki sık iğneyi örelim. otuz iki sık iğneyi bir sıra ördüm. altı sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir azaltma yapıyorum. Bu altı sık iğne bir azaltmayı dört defa öreceğiz. Bir kere ördük, üç kere daha örelim. Sıranın sonunda sayımız yirmi sekiz olacak. altı sık iğne bir azaltmayı toplamda dört defa ördüm. Sayım yirmi sekiz. yirmi sekiz sık iğneyi düz bir şekilde on iki sıra örelim. Gövdenin içini de örgünün içini de elyafla ara ara doldurmayı unutmayalım. yirmi sekiz sık iğneyi on iki sıra ördüm. altı sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir arttırıyorum. Bu altı sık iğne bir arttırmayı dört defa öreceğiz. Bir kere ördük, beş kere daha örelim. Sayımız otuz iki olacak. altı sık iğne bir arttırmayı toplamda dört defa ördüm. Sayım otuz iki oldu. Şimdi işaretleyicinin yerini değiştireceğiz. üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç sık iğne ördüm. İşaretleyicimin yeri artık burası. Şimdi bir sıra otuz iki sık iğne örelim. otuz iki sık iğneyi bir sıra ördüm. yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kol alıyorum, kolu. Şuraya popcornlar yapmıştık. Bunlar baş parmak. Gövdenin ön yüzüne bakacak şekilde şimdi birleştireceğiz. Ee, gövdenin ön yüzüne bakması için popcorn'un bir iki ilmek sağa kayıyorum. iki ilmek koldan gövdeden öreceğim. Bir, ikinci de şu. iki. Gövdeye on dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Diğer kolu alıyorum. Bu kolu hep içten örüyoruz zaten. Bu kolu şu ipimi kestiğim ilk ilmekten başlayarak öreceğim. bir, iki. Şimdi yedi sık iğne öreceğim yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yeni sıraya geçelim. yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kolumuz dokuz sık iğneydi. iki sık iğnesini önceki sıra ördük. yedi sık iğne öreceğiz şimdi kola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gövdeye on dört sık iğne öreceğim. bir, on dört sık iğneyi örelim gövdeye. Gövdeye on dört sık iğneyi ördüm. Kola yedi sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine gövdeye yedi sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sayımız kırk iki oldu. on sık iğne örelim gövdeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir azaltma yapıyorum. on sekiz sık iğne örelim. on sekiz sık iğneyi ördüm. Bir azaltma yapıyorum. on sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sayımız kırk oldu. Şimdi şu kollardaki telleri şöyle gövdeyle birbirine saralım. Ucunu da şöyle bantla saralım. üç sık iğne örelim. bir, iki, üç. Bir azaltma yapıyorum. Bu üç sık iğne bir azaltmayı toplamda sekiz defa örelim. üç sık iğne bir azaltmayı toplamda sekiz defa ördüm. Sayım otuz iki oldu. Bir sıra otuz iki sık iğneyi örelim. İçerisinde elyafla dolduralım. otuz iki sık iğneyi bir sıra ördüm. Şimdi iki sık iğne örüyorum. bir, iki. Bir azaltıyorum. Bu iki sık iğne bir azaltmayı da toplamda sekiz defa örelim. Sayımız sıranın sonunda yirmi dört olacak. iki sık iğne bir azaltmayı toplamda sekiz defa ördüm. Sayım yirmi dört oldu. Bu sırada da iki sık iğne bir azaltma yapacağız. altı defa yapacağız. iki sık iğne bir azaltmayı. altı defa iki sık iğne bir azaltmayı örelim. Sayımız on sekiz olur. iki sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım on sekiz. Bir sık iğne bir azaltma öreceğim bu sırada. Bir sık iğne bir azaltmayı altı defa örelim. Sayımız on iki olacak. Bir sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım on iki. on iki sık iğneyi dört sıra örelim. on iki sık iğneyi dört sıra ördüm. Boynu oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum. Çünkü bu iple gövdeyle kafayı birbirine dikerek birleştireceğiz. Gövdemiz bitti. Kafayı örelim. Sihirli halka yapıyorum. Halkanın içerisine altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipi çekiyorum. İşaretleyici ipimi aldım. altı arttırma yapacağım. Her bir ilmeğe çift batıyorum. Bir arttırma yaptım. İkinci ilmeği arttırma yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı arttırma yaptım. Sayımız on iki oldu. Bir sık iğne örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bunu da altı defa yapacağım. Bir sık iğne bir arttırmaya. Bir sık iğne bir arttırma. iki oldu. Bir sık iğne bir arttırma. üç oldu.
Bir sık iğne, bir arttırma dört, bir sık iğne, bir arttırma beş, bir sık iğne, bir arttırma altı. altı defa arttırma yaptım. Sayımız on sekiz oldu. iki sık iğne örüyorum. bir, iki, bir arttırıyorum. iki sık iğne bir arttırmayı da altı defa örelim. Sıranın sonunda sayımız yirmi dört olacak. iki sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım yirmi dört oldu. üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, bir arttırıyorum. üç sık iğne bir arttırmayı altı defa örelim. Sayımız otuz olacak. üç sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım otuz. dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, bir arttırıyorum. dört sık iğne bir arttırmayı altı defa örelim. Sayımız otuz altı olacak. dört sık iğne bir arttırmayı altı defa ördüm. Sayım otuz altı. beş sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir arttırıyorum. beş sık iğne bir arttırmayı altı defa örelim. Sayımız kırk iki olacak. beş sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım kırk iki. altı sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir arttırıyorum. altı sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa örelim. Sayımız kırk sekiz olacak. altı sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım kırk sekiz oldu. yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir arttırıyorum. yedi sık iğne bir arttırmayı da altı defa örelim. Sayımız elli dört olacak. yedi sık iğne bir arttırmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım elli dört oldu. elli dört sık iğneyi beş sıra örelim. elli dört sık iğneyi beş sıra ördüm. Bir azaltma yapıyorum. yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltma yapıyorum. Bir kere daha yedi sık iğne bir azaltma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltma yapıyorum. Şimdi on dört sık iğne öreceğim. on dört sık iğneyi örelim. on dört sık iğneyi ördüm. Bir azaltma yapıyorum. yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltıyorum. Bir kere daha yedi sık iğne bir azaltma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltma yapıyorum. Sayım kırk sekiz oldu. Bir sıra kırk sekiz sık iğneye örelim. Bir sıra kırk sekiz sık iğneyi ördüm. Şimdi on dokuz sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir zincir çekip bir ilmek atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne ördüm. Bir zincir çekip bir ilmek atlıyorum. bir, iki, on dokuz sık iğne öreceğim sıranın sonuna kadar. Bu ilmek atladığımız boşluklara kilitli göz yerleştireceğiz. İki göz arasında sekiz sık iğne olacak. İki ilmek atladığımız için kırk sekiz olan sayımız sıranın sonunda kırk altıya düşecek. Şimdi on dokuz sık iğneyi sıranın sonuna kadar örelim. Kalan on dokuz sık iğneyi ördüm. Sayımız kırk altı. Şimdi on dokuz sık iğneyi tekrar örüyoruz. İşaretleyicimizin olduğu ilmek şurası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. İlmek atladığımız şu boşluğa bir sık iğne öreceğiz. Araya sekiz sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlmek atladığımız boşluğa bir sık iğne örüyorum. bir, iki. Kalan on dokuz sık iğneyi örüyorum. Boşluklara sık iğneler ördüğümüz için sayımız tekrar kırk sekize yükseldi. on dokuz sık iğneyi tamamlayalım. Sıranın sonunda sayımız kırk sekiz olacak. Kalan on dokuz sık iğneyi de ördüm. Sayımız kırk sekiz. Bir sıra kırk sekiz sık iğneyi örelim. kırk sekiz sık iğneyi bir sıra ördüm. Şimdi şu göz için oluşturduğumuz boşluklara on iki milimlik kilitli göz yerleştireceğim. kırk sekiz sık iğneyi üç sıra daha örelim. kırk sekiz sık iğneyi üç sıra daha ördüm. Şimdi altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Azaltıyorum. altı sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa örelim. Sıranın sonunda sayımız kırk iki olacak. altı sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım kırk iki oldu. beş sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir azaltma yapıyorum. beş sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa örelim. Sayımız otuz altı olacak.
beş sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım otuz altı oldu. dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir azaltıyorum. dört sık iğne bir azaltmayı da altı defa örelim. Sıranın sonunda sayımız otuz olacak. İçerisinde elyafla dolduralım. dört sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayımız otuz. üç sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Bir azaltıyorum. üç sık iğne bir azaltmayı da altı defa örelim. Sıranın sonunda sayımız yirmi dört olacak. üç sık iğne bir azaltmayı toplamda altı defa ördüm. Sayım yirmi dört oldu. iki sık iğne örüyorum. bir, iki, bir azaltıyorum. iki sık iğne bir azaltmayı da toplamda altı defa örelim. Sıranın sonunda sayımız on sekiz olacak. İçerisinde elyafla dolduralım. iki sık iğne bir azaltmayı altı defa ördüm. Sayımız on sekiz oldu. Son sıradayız. Bir sık iğne bir azaltma yapacağız. altı defa. Bir sık iğne bir azaltma. Bir sık iğne bir azaltma. iki oldu. Bir sık iğne bir azaltma. üç oldu. Bir sık iğne bir azaltma. dört. Bir sık iğne bir azaltma. beş. Bir sık iğne bir azaltma. altı. Sayımız on iki oldu. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. on ikide bitirmek zorundayız. Çünkü gövdeyi de son sırasında gövdenin on iki örmüştük. Karşılıklı dikeceğimiz için kafayla gövdenin ilmek sayıları eşit olmalı. Kafamız da bitti.